Bugün Topuk Yaylası'ndan Abant Gölü'ne gitmek için yola çıktık aracımızla.
Düzce'nin Topuk Yaylası'na çıkan ve buradan Abant'a geçmeye çalışan Gökhan Aykut, Muhammed Gezer ve Asiye Gezer isimli gençler Sinekli Yaylası mevkiine geldiklerinde araçları kara saplandı. Yoğun kar yağışı ile birlikte 3 gencin bıraktığı izler de kayboldu. Dün saat 17.30 sıralarında kara saplanan ve yardım bekleyen gençler durumu Düzce AFAD İl Müdürlüğü'ne bildirdiler. Ekipler bölgede bulunan ve buna benzer durumlar için hazır bekleyen köylülerle irtibata geçti ve 3 genç gece saat 02 sıralarında köylüler tarafından traktör yardımıyla kurtarılarak şehir merkezine indirildi.
Yunus abi. Yunus abi.
Karda mahsur kalan gençlerden Gölkan Aykut yaşadıklarını şöyle anlattı.
7 saat sonra
Bura bize ait değildi.
emniyet güçleri gelemedi, bizi bulamadı. Köy halkından bir traktörcü abimiz bizi buldu. Yaklaşık 4-5 saattir bizi arıyordu abimiz. Allah razı olsun. Şu an bizi çıkartmaya çalışacak. Allah nasip ederse kurtulacağız buradan.
Sağlam dezdi.
Abi var var kendimiz var.